Ağacıyla, toprağıyla, yağmuruyla tabiata ne kadar saygı duy. İsteseler de istemeseler de Kanal İstanbul'u yapacağız.
Bu ara ne oldu?
Kim çevreci? İşte bu ortada.
Eğer üçüncü bir köprü olayını düşünecek olursak
Yavuz Sultan Selim Köprü.
kalan akciğerimizin yok edilmesi demek.
6 tane köprü yapılacak Kanal İstanbul'un üzerine. Kuzey Marmara Otoyolu'nun biz çevreciyiz be.
Cengiz Holding olarak önemli projeleri hayata geçirdik.
Aynen. Bu milleti koyacağız, sen merak etme.
Cengiz İnşaat, ben de sen.
Doğa katliamı.
Bir müteahhit etmedin mi sen ya?
Kim lan bu?
Bana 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 bana. La İbo.
I am not fucking drunk.